İyi günler arkadaşlar. Bugün e, sizlere nasıl böyle fotoğraf editleyebileceğinizi göstereceğim. Hem de programsız yani. Öncelikle PicsArt diye bir tane siteye giriyoruz. Şöyle alta linkini zaten vereceğim. Buradan giriyoruz. E, edit diyoruz işte. Şu hemen şey yapsın. Evet. beş dakika bekleyin, hemen geliyorum arkadaşlar. Ee, evet, geri döndük arkadaşlar. Şimdi e, fotoğraf yüklüyoruz işte computer diyerek. Text diyoruz mesela. Buraya İstediğiniz yazı tiplerini seçiyorsunuz işte mesela böyle. Ne diyelim? Batudan Öğre Aha. Batudan öğren. Tamam işte böyle işte arkadaşlar. Böyle e, bu siteyi zaten alttan vereceğim. Ya çok güzel bir site yani. Meme diye şey mi olur ya? Bu neymiş arkadaşlar? Ee, işte böyle şeyler var. Kendiniz ayarlarsınız zaten. Araştıra araştıra. Böyle stickerlar var. Şöyle falan var işte. Öyle işte arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olma, olmayı unutmayın. Bay bay.